Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle ÖSYM tipi karma dil bilgisinin 3. testini çözeceğiz. Arkadaşlar gelişmelerden, yeni videolardan, yeni çekilişlerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Hangisi söylenemez? Şimdi bu karma dil bilgisi sorularının özelliği şu arkadaşlar. Genel tekrar mahiyetinde bütün konuları bilmeniz lazım. Fakat ben sırayla gittiğim için işte önce sözcük türleri, ondan sonra fiilleri kapsayan genel tekrarlar, sonra ekleri kapsayan genel tekrarlar, ögeyi kapsayan genel tekrarlar şeklinde öyle devam edecek. Bilgi vermiş olayım. Evet, birinci dizede soru sıfatı vardır. Hangi yalıya sorsam şimdi cevabı sükût. Hangi yalı? Şimdi bu şiir olduğu için burada herhangi bir noktalama beklemeyin arkadaşlar. Şiirlerde bu olmayabilir. Ona takılmayın. Hangi yalı bir soru sıfatıdır? Doğru. İkinci dizede soyut isim vardır. Bağrıma hüzün düştü bu mahzun sayfalardan. Hüzün soyut bir isimdir. Onu da eledik. Üçüncü dizede belirtisiz isim tamlaması vardır. Yine doğum günümü hatırlatıyor Mayıs. Şimdi burada benim kelimesi düşmüş. Eğer o olsaydı zincirleme olurdu. Bu haliyle doğum günüm ya da doğum günü. Evet, burası belirtisiz. Onu da eledik arkadaşlar. Soru sıfatı var diyor dördüncü dizede. Nasıl dil diye okursanız yanlış yaparsınız. Nasıl dile gelirdim söylesene ey Çınar. İşte nasıl dile gelmek burada soru sıfatı değil soru zarfıdır arkadaşlar. Burası soru zarfı. Evet. Dördü de beşi de görelim. Soru adılı vardır. Nereden bilirdim sevildiğimi şiirlerde yazmasa, tabi burada ünlü düşmesi olmuş. Nereden bilirdim? Şiirlerde olabiliyor bu durum. Soru adılı, soru zamiri. Cevabımız 1 Denizli. Evet, ikinci sorumuz ne diyor? Numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlış? Sorunun mantığı bu. Ne var şıklarda? Miktar zarfı. Bakalım, onu ilk gördüğüm gün güzel bir sonbahar günüydü. Burada ilk gördüğüm, şimdi fiilimsi nitelemiş, bu bir miktar değil. İlk olarak ne zaman gördüm? İlk gördüğümde anlamında son gördüğüm gün. Burada herhangi bir miktar yok. Gün isim, isim olarak kullanılmış. Çok kritik cümle bu. Güzel bir sonbahar sıfat, sonbahar günü isim. Arkadaşlar burada Miktar zarfının sorusu olan ne kadar sorusuna cevap veren herhangi bir cevap, herhangi bir kelime yok. Cevap burada kendini belli etti. Ama ben diğerlerini de göstermek istiyorum. Birden fazla tamlama vardır. İsim ya da sıfat dememiş. Şehrin kalabalığı, kucaklayan pazartesi, kucaklayan sıfat, pazartesi sabahı, tatlı düşler sıfat, düşlerimizin elleri. Yani bir hayli tamlama var. Üçüncü cümlede şahıs adılı, şahıs zamiri vardır ya da kişi zamiri. Bakalım. Bize gülümsüyordu. O da var. Dörtte birden fazla belgisiz sıfat kullanılmıştır. Bütün renkler belgisizdir. Her yanımız belgisizdir. O da gitti. Beşinci cümlede belirteç vardır. Belirteç yani zarf arkadaşlar. Ilgıt ılgıt esen rüzgarın şarkısına karışıyordu şarkımız. Arkadaşlar şunu unutmayınız. Zarflar fiilimsileri de niteler. Burası sıfat fiildir. Nasıl esen? Ilgıt ılgıt esen. Dolayısıyla belirteç oldu. Buna dikkat edelim. 2 Adana doğru cevap. Üçüncü sorumuz. Bu cümleyle ilgili hangisi söylenemez, hangisi yanlıştır sorusu. Edat kullanılmıştır demiş. İsim tamlaması, kişi adılı, niteleme sıfatı, belgisiz adıl. Tamam. Kurtarmak için aralarken bir edattır. Belirtili isim tamlamasına bakalım. Dünyanın kapısı belirtili isim tamlamasıdır. Kişi adı var mı? Biz onu eledik. Niteleme sıfatı var mı? Ona bakalım. Bambaşka bir dünya. Nasıl bir dünya? Bambaşka bir dünya. Büyük bir umut. O da var. Niteleme sıfatı gitti. Belgisiz adıl, belgisiz zamir kullanılmış mı? Ona bakıyoruz arkadaşlar. O da zaten yok. Burası sıfat olduğundan dolayı sizi zora sokacak başka bir kelime de kalmamış oluyor. 3 Edirne. Dördüncü sorumuz, bu parçada hangisi yoktur? İsim tamlaması var mı? Yurdun yanı. Yani tabii araya sıfat girmiş. Dört bir yanı, arada sıfat var. İsim tamlamasını eledik. Belirtme sıfatı, hani sıfatlar ikiye ayrılıyor. Niteleme sıfatı, belirtme sıfatı diye. Burada dört yan belirtme sıfatlarından bir yan, herhangi bir yan anlamında belgisiz sıfat. Bunlar belirtme sıfatıdır. Eledik. Ve bağlacı var. Onu buradan eledik. Niteleme sıfatı var mı? Uzak ülkeler niteleme sıfatı oldu. Uzak kelimesi. Belgisiz zamir var mı? Belgisiz zamirimiz yok. 4. Edirne doğru cevabımız.
Arkadaşlar yine netlerinizi, yorumlarınızı, değerlendirmelerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Yani sizlerdeki karşılığını görmek de bizi yönlendirmiş oluyor. Bu parçada hangisi yoktur? Sıfat tamlaması, kişi adılı, işaret adılı, bağlaçlar demiş. Zincirleme isim tamlaması. Evet. Burada yani tarz olarak kendinize bir tarz seçebilirsiniz. Mesela en kolay eleyebileceğinizden başlama bir yöntemdir. Ve bağlacı, evet birden fazla ama bağlacı. O zaman bağlaçları bir defa eledik. Kişi adılı mesela nedir? Ben, sen, o, biz, siz, onlar varsa direkt eleyebilirsiniz. Kişi adılı. Yani çok soru çözerek de görmeye alışırsınız. Tek tek okuyarak çok zaman da kaybedebilirsiniz. Sonuçta bir alışmadır bu. Geldiğimiz yer sıfat tamlaması. Yani sıfat varsa %99 orada sıfat tamlaması olur. İstisnalara girmiyorum zaten. Şu an için geçerli değil o. 5 A şıkkını da eledik. B, D. Geriye ne kaldı? İşaret adılıyla zincirleme isim tamlaması kaldı. İşaret adılları neydi arkadaşlar? Bu, şu, o, bura, şura, ora gibi kelimelerdi. Artık bundan sonrasında dikkat etmemiz lazım. Ruh halimin arası. Gözüme direkt çarptı. Ruh hali isim tamlaması araya zincir attı ve zincirleme isim tamlaması oldu. O da gitti arkadaşlar. Cevabımız işaret zamiri kaldı. Evet. Başka da bir şey yok. Geçiyoruz. 6. soruya geldik. Hangisi söylenemez? Birden fazla özel isim yani. Şöyle gördüğümüzde zaten bunu hemen eleyebiliriz. Ünlem demiş. Zincirleme isim tamlaması, sayı sıfatı, niteleme sıfatı. Mesela 3 ay direkt sayı sıfatı eledik. Niteleme sıfatı neydi? İsme sorulan nasıl sorusunun cevabıydı. Süren yolculuk. Nasıl yolculuk? Süren yolculuk. <clears throat> Evet. Onu da direkt oradan elemiş olduk. Geriye ne kaldı? B ve C kaldı. Ünlem olan bir sözcük var mı? Şöyle baktığımızda ünlem olan bir sözcüğü göremiyoruz. Peki zincirleme isim tamlaması nerede? Onu bir görelim. Evet. Binek hayvanları belirtisiz isim tamlaması, zincire attık, sırtı. Binek hayvanlarının sırtı, zincirleme isim tamlaması da var. B şıkkı yok arkadaşlar.
Evet, 7. sorumuz dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Birinci dizede belirteç yani neydi? Zarf. Bir bir bindiğim tahta at. Buna sıfat diyenler çıkabilir belki ama demin de söylemiştim. Bindiğim fiilimsidir. Nedir o? Sıfat fiildir. Nasıl bindiğim? Bir bir bindiğim. Bu durum zarfıdır. Dolayısıyla bir de belirteç yani zarf var. İkiye bakalım. Niteleme sıfatı vardır demiş. İhtiyar çocuklar yaşardı bu şehirde kuklacı. Nasıl çocuklar? İhtiyar çocuklar niteleme sıfatı. O da gitti. Kişi adılı onlar da binip gitti kaybolan atlarıma. Çocukları kastediyor. İhtiyar çocuklar. Evet. Kişi adılı da gitti. Zincirleme isim tamlaması var mı? Yıkık kaşlı esmer alınlarının kırışığını. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Alınlarının kırışığı. Esmer alın sıfat, yıkık kaş sıfat, tekrar sıfat, yıkık kaşlı alınlar. Dolayısıyla sıfatlar var ama iki tane isim var. Belirtili isim tamlaması. Burada zincirleme yok. 7 Denizli doğru cevabımız olacak. Soru sıfatı hangi duvara serip açarlar şimdi kim bilir? Hangi duvar duvarı sordu? Soru sıfatı. 7 Denizli doğru cevap. Geçiyoruz 8. sorumuz. Bu parçada altı çizili sözlerle ilgili hangisi söylenemez? Evet. Ne var şıklarda? Yer yön belirteci, belirtisiz isim tamlaması, edat, sıfat grubu, zincirleme isim tamlaması. Zincirlemeyi bazen görmek zor olabiliyor ama burada altını çizdiğimiz için sıkıntı yaşamazsınız umarım. Göç hareketinin hacmi. İşte burası zincirleme oldu arkadaşlar. Sonra sıfat grubu kullanılmıştır denmiş. Bakalım sıfat grubu nerede var? Sözü edilen çevre. Nasıl çevre? Sözü edilen. Yani burası bir sıfat grubu. Sıfat tamlaması değil. Sıfat grubu şunu nitelediği için sıfat grubu dedik. 8'i D şıkkını eledik. Edat nerede var? Son birkaç yıldır yalnız bu sözü. Arkadaşlar yalnız kelimesi cümle içerisinde sadece anlamına gelirse bu edattır. Onu da eledik. A ve B'ye geldik. Belirtisiz isim tamlaması, göç hareketleri bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Yer, yön belirteci aşağıda olduğu için arkadaşlar bu isim olur. Belirteç olmaz. Hatta öge olarak da dolaylı tümleç, temel cümlenin ya da yan cümlenin dolaylı tümleci aşağıda yer almadığı, yan cümlenin dolaylı tümleci ek almaması lazım yer yön belirteci olması için. 8 Adana.
Dokuzuncu sorumuz, bu cümlede sözcük türlerinden hangisi yoktur? Özel isim Türkiye'miz, eledik. Edat var mı? Bakalım. Emekliler için, için bir edattır. Onu da eledik. İlgi adılı ki, yani adıl ilgi zamiri ki o var mı? Kıyılarındaki var. Şimdi cümleyi düzgün okumamız lazım. Kuzeydoğu kıyılarındaki yeni bir hedef ülkeye. Kıyılarındaki ülke, o zaman bu sıfat yapan ki oldu. İlgi adılı olan ki değil. Cevap C şıkkı. İsim tamlaması nerede var? Akdeniz'in kıyıları. İsim tamlaması, sıfat tamlaması nerede var? Avrupalı emekçiler var. Kuzeydoğu kıyıları, Kuzeydoğu'nun hangi kıyı? Kuzeydoğu kıyı olmaz. O da isim gibi kullanılmış. Kuzeydoğu'nun kıyıları olsaydı belirtili olurdu. Yeni bir hedef sıfat oldu. Onu da eledik. 9 Ceyhan doğru cevabımız. 10. sorumuza geldik. Hangisi söylenemez? Yani farkındaysanız bu tarz kalıplar üzerine kurulmuş bir test serisi bu. Umarım sizlerin bilgi birikimlerini test eder, kendinizi biraz daha bu tarz sorulara hazır hale getirirsiniz. Dönüşlülük zamiri neydi arkadaşlar? Hatırlayın, kendi kelimesiydi. Gençlere, kendimize, evet, dönüşlülük zamiri var. Sıfat tamlaması var mı? Kültürel dünya, küçük dünya, sıfat tamlaması bunlar. Bunu da eledik. Bağlaç var mı? Ve bağlacı oluyor ya bazen arkadaşlarımız en basit bağlacı göremeyebiliyorlar. Hani bir de bağlaçlar, birden fazla bağlaç var. C'yi de eledik. Sıfatlaştıran ki. Şimdi bir sonrakini arkadaşlar buraya çok dikkat etmeniz lazım. Evet. Başka bir yerde var mı? Bir sonrakini. Evet. Şimdi bu tür sorularda açılımını yapın. Bir sonraki durum mesela bu şekilde olduğunda sıfat oluyor. Bir sonraki dünya sıfat oluyor. Yani açılımı yaptığımızda ki'yi çıkartmadan kullandığımız için bu sıfatlaştıran bir ki oluyor. Arkadaşlar geriye ne kaldı? Edat kaldı. Herhangi edat olabilecek bir sözcüğümüz var mı? Yok. 10 Edirne doğru cevap.
Geldik 11. sorumuza. Hangisi yanlıştır? İşaret sıfatına yer verilmiştir. Şu anda gördüğümüz işaret sıfatı. 2'ye bakalım, belgisiz sıfat kullanılmıştır demiş. Gittikçe bir hikaye bir başka hikaye. Arkadaşlar burada bir kelimesi tek anlamında olsaydı sayı olurdu. Ama bir kelimesi herhangi anlamında olduğu için belgisiz sıfat olur. Ve dolayısıyla burada belgisiz sıfattır. Doğrudur. Eledik. Yer yön zarfı kullanılmıştır demiş 3'te. Zamanda geriye kaymaya başlıyorsunuz. Geriye. İşte demin de bunu söyledim. Ek alırsa burası isim olur. Yer yön zarfı olmaz. Burada yer yön zarfı denmiş. Yanlış olmuş. 11 Ceyhan cevap olacak. Edat nerede var 4'te? Ona bakalım. Çocukluğa kadar, e kadar edattır. Onu da oradan eledik. Belirteç yani zarf nerede var? Hep aynı şeyi yaptım. Hep, her zaman anlamında. Dolayısıyla o da zarftır. Eledik. 11 Ceyhan doğru cevap. Ve geldik 12. sorumuza. Aşağıdaki sözcük türlerinden hangisi yoktur? Soru sıfatı, soru zamiri, soru zarfı, soru sıfatı, soru zamiri, belgisiz sıfat, işaret zamiri. Evet. Bir kitap herhangi bir kitap anlamında olduğu için belgisiz sıfattır. Eledik. Nasıl tanıtılacağı? Arkadaşlar burası fiilimsi, zarflar fiilimsi niteler. Dolayısıyla nasıl kelimesi fiilimsi sıfat fiili nitelemiş. O zaman ne oluyor? Soru zarfı. Bunu da eledik. Kaç adet? Adeti sormuş. Soru sıfatı. Bunu da eledik. Geriye ne kaldı? Soru zamiri, işaret zamiri. Bütün bunlar yani bu kitaplar, bu durumlar, bu olaylar deseydi sıfat olurdu demediği için işaret zamiri olmuş. Onu da eledik. Geriye kaldı soru zamiri. Evet, 12 Bursa doğru cevap. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle bir testi daha bitirmiş olduk. ÖSYM tipi karma sorulardan oluşan 3. testimizi çözdük. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar, başarılar.